Değerli basın emekçisi arkadaşlar, hoş geldiniz. 8 Mart'a giderken biz Türk Tabipleri Birliği, KESK, DİSK, TMMOB, Kadın Komisyon ve Meclisleri, Kadın Kolu topluma mesajımızı vermek için bir araya geldik. Eşit ve ücretsiz, eşit, özgür bir hayatı biz kadınlar kuracağız. 8 Mart'ta sokaklarda ve alanlarda olacağız diyoruz. Kadınlar hem toplumsal yaşamda hem de çalışma hayatında erkek egemen düzene karşı mücadele etmeye devam ediyor. Kadınların çalışma koşullarının iyileştirilmesi ve eşit değerde işe eşit ücret talebi ile İstanbul Sözleşmesi'nin ve 6284 sayılı yasanın etkin uygulanması için mücadeleyi ısrarla ve inatla sürdürüyor. Covid-19 salgınının birinci yılında çalışma ve toplumsal hayatta derinleşen eşitsizliklere karşı sosyal politikalar geliştirmek yerine kadınların yaşadıklarını görmezden gelen iktidar, kadınlara güvencesiz ve sendikasız çalışma biçimlerini dayatmaya devam ediyor. Ancak kadınlar yaşamın her alanında her türlü eşitsizlikle mücadele etmeye devam edecektir. Hangi meslekten, hangi toplumsal kesimden olursa olsun kadına yönelik şiddet yaşamın tüm alanlarında ve yaygın olarak sürmekte, kadın cinayetlerinde cezasızlık kural haline gelmektedir. Kadınlar en yakınlarındaki erkekler tarafından fiziksel, psikolojik, ekonomik ve cinsel şiddete uğruyor. İntihar denilen son derece şüpheli ölümlerle kadınların yaşamları çalınıyor. Buna karşın yaşamlarını korumak için öz savunmasını kullanan kadınlar serbest bırakılmak yerine ağırlaştırılmış cezalarla cezaevlerinde yaşamaya mahkum ediliyor. Biz kadınlar biliyoruz ki eşitlik ve özgürlük talebimiz devletin erkek egemen hukukuna sığmayacak, evde, iş yerinde, sokakta cinsiyetçiliği ve tacizleri ifşa etmeye devam edeceğiz. Tüm dünyada, özellikle de yaşadığımız Orta Doğu coğrafyasında ve ülkemizde kazanılmış haklarımıza dönük yoğun saldırılara ve dinselleştirme politikaları ile bizi toplumsallıktan kopararak yaşamımız üzerinde kurulmak istenen denetime karşı hayatımızdan ve haklarımızdan vazgeçmeyeceğiz diyerek direniyoruz. 8 Mart dünyanın neresinde olursa olsun sömürüye, ayrımcılığa, baskıya karşı yürütülen kadın haklarının kazanılmasında verilen direnişin simgeleştiği bir mücadele günüdür.
Eşitsizliğin, sınırsız tüketimin, sömürünün, yoksulluğun sistemleştiği, kapitalizmin kadın ile kurduğu ucuz emek, kutsanmış annelik ilişkisinin neoliberal politikalarla tüm dünyada yeni kölelik koşullarının dayatıldığı bir dönemde kadının varoluş mücadelesi çok daha anlamlı bir hale gelmiştir. Hep birlikte sesimizi yükseltmek, demokratik, özgür ve eşit bir dünya kurabilmek, aşağıdaki taleplerimizi haykırmak için mücadelemizi yükseltmeliyiz. Kadın istihdamının önündeki engellerden olan bakım hizmetleri kadının üstünden alınmalı, bunun için politikalar uygulanmalıdır. Salgın döneminde artan kadın işsizliği azaltacak şekilde istihdam politikaları hızla hayata geçirilmelidir. Kadın istihdamında tek seçenekmiş gibi sunulan esnek, güvencesiz ve kayıt dışı çalıştırmaya son verilmeli, güvenceli iş, güvenli yaşam koşulları sağlanmalıdır. Kadınlar regl dönemlerinde en az 2 gün ücretli izinli sayılmalıdır. Yetki ve karar mekanizmalarında eşit temsiliyetin hayata geçirilmesi sağlanmalıdır. Kadını eğitimden, istihdamdan, yaşamdan koparan çocuk yaşta evliliklerin hızla artmasına yol açan 4+4 eğitim sistemi hemen iptal edilmelidir. 8 Mart kadınlar için ücretli izin günü sayılmalıdır. İstanbul Sözleşmesi tartışmasına son verilmeli, sözleşme ve 6284 sayılı yasa etkin bir şekilde uygulanmalıdır. Covid-19 aşısı en kısa sürede yaygın, ücretsiz uygulanmalıdır. Kadınların eşit ve özgür olduğu, sömürünün, baskının ortadan kaldırıldığı bir gelecek için, hayatlarımıza sahip çıkmak için, savaş ve işgal politikalarından vazgeçmek için, emeğimiz, bedenimiz ve kimliğimiz bizimdir demek için, doğamıza ve yaşam alanlarımıza sahip çıkmak için, emeğimizi ve hayatı örgütlemek için, demokrasiyi, barışı, laikliği kazanmak için tüm kadınları gökkuşağı gibi tüm renklerimizle bir arada olmaya, haklarımıza ve yaşamlarımıza sahip çıkmaya 8 Mart alanlarına çağırıyoruz. Evde, işte, okulda, tarlada, fabrikada, atölyelerde emeği ve hakları için mücadele eden tüm kadınların 8 Mart mücadele gününü kutluyoruz. Ve söyleyecek sözümüz, değiştirecek gücümüz var diyoruz. Yaşasın Kadın Dayanışması. Biz DİSK Kadın Komisyonu, KESK Kadın Meclisi, TMMOB Kadın Çalışma Grubu ve Türk Tabipleri Birliği Kadın Hekimlik ve Kadın Sağlığı Kolu olarak tüm halkımızı, kadınlarımızı selamlıyoruz. Teşekkür ederiz. Konuyla ilgili sorular varsa alabiliriz, yanıtlayabiliriz.
Arkadaşlarımızdan katkı sunmak isteyen olursa onu da alabiliriz. Evet, açıklamamız.